Kaza Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Karşıyaka Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halindeki 23 BS 090 plakalı otomobille 06 DYH 738 plakalı motosiklet çarpıştı. Çarpmanın şiddetiyle motosiklette bulunan iki kişi yola savruldu. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu sağlık ve emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye giden sağlık ekipleri kazada yaralanan iki kişiye olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulansla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi aciline kaldırdı.
Berat, sen yakınlarını al. Ha, şu eşyalarını da yanına al.
Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.